Hani bize gidip arabayı alacaktık? Yusuf nereye gidiyoruz? Hı?
İkimize de iyi gelecek bir yere.
İyi.
Bak sen sabah doğru düzgün bir şey yemedin. Simitçi var orada, ister misin?
Olur.
Hı?
Tamam. Oh, iyi ki geldik buraya.
Sever misin burayı?
Çok. Sevmez miyim? Toprak'la eskiden okul çıkışı gelirdik. Çok zaman oldu tabii. O zaman da severdim de. Şimdi başka seviyorum. Senle geldik ya. Dünyanın en güzel yeri oldu burası bana şimdi.
İyi o zaman. Düğünümüzü burada yapalım.
Gerçekten mi? Burada mı?
Evet. Bu haliyle değil tabii. Bak orayı ışıklandırırız. Masalarımızı yerleştiririz. Her yere çiçekler koyarız. Müzik olur. Ha?
Balon da uçuralım o zaman. Burada çok güzel görünür. Ben filmde görmüştüm bir kere. Çok beğenmiştim.
Çok güzel olur. Bak davetlerimiz buraya gelir. Biz de atın üstünde geliriz. Sen de gelininle benim arkamda oturursun. Hı?
Tam bir kır düğünü yani.
Hı hı. Normal bir otelde yapacağımıza ya da restoranda. Şenlikli bir düğün yapalım. Davullu zurnalı şöyle. Tabii istersen. Eğer istemezsen başka bir yerde de yapabiliriz.
Sen deli misin? Niye istemeyeyim? Burası aşk vadisi. Bizim aşkımız kadar kocaman burası. Niye istemeyeyim?
Sen iste yeter ki. İste.
Yıldız kaydı. Dilek tut, dilek tut.
Hani nerede, ben görmedim ki.
Şuradan kaydı işte. Sen tut, dilek tut.
Tamam tuttum. Sen benim meleğim ol.
Ben senin meleğin değil miyim zaten?
Sen tuttun mu?
Tuttum. Söylemem ama.
Niye?
Büyüsü bozulur, gerçek olmaz o zaman. Bilmiyorsun sen.
Sen kulağıma söyle, kimse duymaz.
Senden çocuk istedim.
Bir tane mi? Öyle bir taneyle kurtulamazsın. En az 3 tane istiyorum ben.
Sen korkma diye öyle söyledim. Yoksa üçten de çok olsun.
Bak sen.
Ben bu gece senden ayrılmak istemiyorum.
Ben de senden ayrı kalınca kokunu çok özlüyorum.
Al bakalım o zaman. Sen de kalsın. Özlediğin zaman bununla ayırırsın düğüne kadar.
Aynı sen kokuyor.
Tamam işte. Düğüne kadar beni özledikçe bununla ayırırsın. Olmaz mı?
Oho. Düğüne kadar da zaman geçmez ki şimdi. Toplantı sana kaldı.
Önemli değil, sen Havva'yı bekletme. Bir an önce gidin de nikah tarihini alın. Daha düğün organizasyonu, mekan seçimi, oho çok işiniz var sizin.
O konuda ben senden yardım isteyeceğim ha.
Tabii elimden geleni yaparım. Aa, hatta benim düğün organizasyonu yapan bir arkadaşım var. İstersen arayayım bugün hemen görüşelim.
Ha çok iyi olur, benim de aklımdaydı. İşten anlayan biri iyi olur tabii.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Tamam, sana kolay gelsin.
Sana da.
Efendim?
Ha bir tanem aradım duymadın galiba. Benim işim bitti. Gelip alayım mı seni?
Yok. Ben evden çıkmıştım zaten. Hastanede buluşalım mı?
İyi tamam. Ben şirketten çıkıyorum o zaman. Hastanede görüşürüz.
Tamam.
Buna mecbursun Havva. Böylesi ikiniz için de en iyisi. Hem zaten sen söylemesen bizden duyacak. O zaman Yusuf'a durumu açıklaman çok daha zor olacak.
Ah be abla, kaldırımdan yürüsene.
Bir tane. İyi misin? Havva! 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 Havva kendine gel.
Sedye getirin çabuk.
Ne oldu bana böyle?
Bayıldım bir tane.
Endişe edilecek bir şey yok. Tansiyon düşmüş. Aç mısınız? Heyecana ya da strese bağlı olabilir böyle şeyler.
Daha iyi misin aşkım?
Hı hı.
Şimdi biraz daha normal doktor bey.
Havva Hanım, kendinizi iyi hissedince kan alma odasına gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
İstersen uzan biraz daha.
İyiyim.
Bir tanem, geldiğinde yüzüm bembeyazdı. Bir şey mi oldu bana söyle. Söyle.
Eve gittim bugün sabah. Uyuyakalmışım. Kötü kötü rüyalar gördüm.
Kabus görmüşsün işte. Tamam geçti, ben varım artık yanında.
Hep yanımda ol. Hiç yalnız bırakma beni. Olur mu?
Ben hep yanında olacağım zaten. Bağır gözlü. Bak son günlerde kötü şeyler yaşadık. Üzüldün, yıprandın. Ama zamanla her şey geçer. Sen merak etme.
Yeter mi gerçekten?
Sen benim her şeyimsin. Ölene dek yanında olacağım ben senin.
Ben sensiz yaşayamam. Nefes alamam sensiz. Yapamam.
Nasılsınız Havva Hanım?
Daha iyi.
Siz biraz daha uzanın, biz Yusuf Bey'in kanını alalım önce.
Tamam. Gel. Hadi biraz daha uzan. Ben birazdan geleceğim. Sen gözlerime bak.
Canın acıdı mı? Geçti.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu ne?
Tansiyonun düştü ya. İyi gelir bu.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Aşkım. Bak bakalım beğenecek misin?
Rüya gibiymiş. Neresi burası?
Burası Venedik. Balayında karımı buraya götüreceğim. Sürpriz yapacaktım aslında. Böyle gözün asıldı ya biraz. Gül diye söyledim.
Benim için yerin önemi yok ki. Hep böyle gözünün kuytusunda olayım. Hep sar beni. Dünyanın en huzurlu yeri olur benim için.
Röntgen için alabiliriz sizi Havva Hanım. İçeri girince üzerinizdeki metal eşyaları çıkarın.
İyi misin?
Ayağa kalkınca gözüm karardı. İyiyim, iyiyim.
Tamam, ben de seninle beraber geleyim.
Yok yok, hallederim ben, iyiyim.
Olmaz, içime sinmez şimdi.
Çok az kaldı. Çok az. Hemşireye hazır olduğunu haber vereyim.
Ablam yola başka bir amaçla çıktı evet. Ama sonradan çok aşık oldu o size. Sizin için paradan, puldan, canından, hatta benden bile vazgeçti. Aşkı öylesine büyüdü ki gözü sizden başka hiçbir şey görmüyor artık. Hiçbir şey umrunda değil. Ablam siz olmadan nefes alamaz. Bana doğruları söyle dediniz, söyledim. Ama hiçbir şey şu an bu söylediklerimden daha doğru, daha gerçek değil.
Havva.
Affettin mi beni?
Yusuf. Murat.
Günaydın. Beyim bunları gönderdi.
Yapma Murat. Murat yapma ne olur.
Anlayacağın nişan bozuldu.
Murat kurban olayım al bunları geri götür. Allah aşkına ne olur.
Yapma ama. Biliyorsun ben de emir kuluyum. Beyim ne diyorsa onu yapıyorum. Gerisine de aklım ermez zaten.
Verdin mi?
İstediğiniz gibi nişanı attığınızı söyledim. Ama inanmadı. Yüzükleri de almak istemedi. Ben de verip çıktım.
Anne. Olmaz böyle.
Böyle gitmez anne, bitmez böyle bitmez, gitmeyecekti. Söz vermişti anne.
Kuzu. Hadi kalk evimize girelim. Hadi annem. Anne. Yapma böyle kızım. Senin canına da yazık. Bak gözünde akacak yaş kalmadı.
O gelmezse ben giderim.
Nereye gideceksin?
Konuşacağım anne, konuşacağım.
Kızım benim. Ben sana konuşma demiyorum ama bir kendini toparla. Ha? Kalk, kalk bir elini yüzünü yıkayalım. Kendine gel. Hadi annem. Hadi kuzum benim. Hadi kalk. Hadi kalk içeri girelim. Hadi anneciğim benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.